Merhabalar, biz Bilgi, Sigum Bilgi Teknolojileri ODTÜ Teknikert bünyesinde Ar-Ge firmasıyız. Otonom dümenleme sistemi geliştirdik. Otonom dümenleme sistemi elimizdeki üç parçadan oluşuyor. Traktöre monte ediyoruz. Bu kutuyu kabinin tepesine, üst kısmına, dışarıya, e, direksiyon motorunu direksiyonun altına ve tableti kabinin içine yerleştiriyoruz. Tabletten tarla sınırlarınızı belirliyorsunuz. Hatlarınızı belirliyorsunuz. Tarla sınırlarınızı Tapu Kadastro'dan e, parsel sorgulayarak da belirliyorsunuz. Kendi tarlanıza, kendi tarlanızın etrafını çizerek de belirleyebiliyorsunuz. Hatlarınızı aynı şekilde traktörünüzde bir kere çiziyorsunuz. Kendi ekipman genişliğine göre otomatik olarak paralel hatlar oluşturuyor. Ve bu hatları e, santimetre hassasiyetiyle takip ediyor. Böylece ilaçlama, gübreleme gibi işlemlerde ilaç ve gübre tasarrufu sağlıyor. Aynı zamanda tarlanızı çok daha tasarruflu kullanıyor. Çok daha verimli kullanıyorsunuz. Ee, bu ürünün diğer bütün muadilleri ithal. Biz e, Sigum Bilgi Teknolojileri olarak e, ilk otonomu, ilk Türkiye'nin yerli otonomunu yaptık. üç senedir geliştiriyoruz ve geliştirmeye de devam ediyoruz. Teşekkürler.